Şehit Piyade Komando Er İsmail Yetişkin'in cenaze tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu. Şehit Piyade Komando Er İsmail Yetişkin'in özgeçmişinin okunması, Türk Silahlı Kuvvetleri adına Jandarma Kıdemli Yüzbaşı Mustafa Kurt'un konuşması, cenaze namazının kılınmasını mütakip mezarlığa intikal ve defin işlemi. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ha! Selam! Dur! Kalk! Fek! Omza! Esas duruş! Şehit Piyade Komando Er İsmail Yetişkin'in özgeçmişi. Şehit Piyade Komando Er İsmail Yetişken bir Ekim bin dokuz yüz seksen altı yılında Afyon'da dünyaya gelmiştir. üç Kasım iki bin altı tarihinde Kayseri birinci Komando Tugay Hava İndirme Eğitim Taburu'ndaki acemi eğitimini bitirip Piyade Komando Er olarak dördüncü Komando Tugay Komutanlığı'na tertip edilmiştir. dördüncü Komando Tugay Komutanlığı'nda görevliyken yirmi üç Mart iki bin yedi tarihinde Tunceli Merkez Şehit Albay Suat Karadağ Kışlası Çorakdere mevkiinde icra edilen ateşli pusuya karşı koyma eğitimi esnasında silahın kazaen ateş alması sonucu şehit olan Piyade Komando Er İsmail Yetişkin evli ve bir çocuk babasıdır. Ruhu şad olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri adına Jandarma Kıdemli Yüzbaşı Mustafa Kurt'un konuşması.
Yüzbaşı Kurt. Sayın Valim, Komutanım, şehidimizin değerli ailesi ve kıymetli misafirler. Tunceli dördüncü Komando Tugay Komutanlığı emrinde görevli Piyade Komando Er İsmail Yetişkin, yirmi üç Mart iki bin yedi Cuma günü saat on sıralarında Tunceli Merkez Çorakdere mevkiinde icra edilen atışlı pusuya karşı koyma eğitimi esnasında Kaleşnikov piyade tüfeğinin ateş alması sonucu şehit olmuştur.
Hepimizin acısı büyük olup izahı mümkün değildir. Zaferleri ve mazisi insanlık tarihi ile başlayan her zaman zaferlerle medeniyet nurları taşıyan silahlı kuvvetlerimiz, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü uğrunda kutsal görevlerini yapan kahraman evlatlarını şehit vermektedir. Atalarımızın dediği gibi bu kutsal vatan için ya şehit olunur ya gazi. İşte tek tesellimiz biz askerler için en büyük rütbe olan şehitlik mertebesine Piyade Komando Er İsmail Yetişkin'in ulaşmış olmasıdır. Ne mutlu bu aziz şehidimize ve yine ne mutlu ki böyle evlat yetiştiren anne ve babaya. Aziz, aziz şehidimiz, uğrunda can verdiğin vatan toprağında, ay yıldızlı bayrağın gölgesinde sonsuza dek huzur içinde uyu. Kanının son damlasına kadar savunmaya and içtiğin emaneti devralıyoruz. Bu emanet senin ve diğer şehitlerimizin kutsal emanetleri olarak ilelebet muhafaza edilecek, asla kirletilmeyecektir. Geçmişimizi şerefle yücelten, geleceğimize inanç ve güç veren sizlerin huzurunda söz veriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda laik demokratik düzenin yılmaz bekçileri olan bizler tarafından nesilden nesile aktarılacak ve ilelebet muhafaza ve müdafaa edilecektir. Sizler daima aziz milletimizin ve bizlerin gönlündeki müstesna yerinizde saygı ile hatırlanacaksınız. Başta aziz milletimiz ve Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere şehidimizin kederli ailesine,